Ajansı'ndan Tuna İşleyen aktaracak. E, ilk olarak e, umarım tatsız bir haber yoktur e, ve kontrol altına alındı mı Tuna İşleyen?
Evet, iyi akşamlar. Ee, saat on beş sıralarında başlayan yangın e, sürerken ihbar üzerine Tavşanlı Orman İşletmesi'nden arazözler sevk edildi. on on iki adet. Ee, daha sonra rüz-, rüzgarın etkisiyle yangın büyümeye başladı. Yangının vatandaşların söylediğine göre ilk olarak köyün alt tarafında bir çöplükten çıktığı, daha sonra da evlere sıçradığı söylendi. Ee, daha sonra helikopterle müdahale edildi yangına ve şu anda e, soğutma çalışmaları devam ediyor.
Peki e, on ev zarar gördü dedik, sen de anlattın. E, yaralı kimse yok değil mi durumdan kötü etkilenen?
Evet. Hayır, şu an için yaralı yok. E, on ev, iki samanlık. E, yani şu an için şükür ki bir yaralı durumu söz konusu değil.
Kontrol altına da alındı.
Kontrol altına alındı ve soğutma çalışmaları da kısmen başladı. Soğutmaya devam ediyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesiydi. Çöplükte çıktı yangın. Sonra evlere sıçradı. Evler boşaltıldı. Köy sakinleri de tahliye edildi. Güzel haber, kontrol altına da alındı. Şimdi bir başka yangınla devam edeceğiz. Bursa'da.